Şevval ayına girdik. Şevval ayında kılınacak mühim bir namaz var. Bu namaz uteka namazı. Uteka. Ne demek? Azatlılar. Azatlılar. Yani boyunları cehennemden azat olanlara nasip oluyor. Herkese nasip olmuyor. Namazı tarif edildiği üzere kılarsa. Yani tarif var. Namazın son secdesinden başını kaldırmadan günahları bağışlanır. Ölse bir daha seneye kadar şehit olarak ölür. Ölse ama geçen sene kılmışsa. Ben geçen sene kıldım elhamdülillah. Şimdi geldik bu sene. Kılarım inşallah. Daha kılamadım. Hatırladım şimdi. Kılacağız inşallah. Bu arada ölürse şehit olacağını kainatın Efendisi müjde ediyor sallallahu teala aleyhi ve sellem. Yolculuktayken kılsa yolculuğu asan olur, gidip gelmesi kolay olur. Borcu varsa borcunu ödettir Allah Teala. Bir isteği varsa namazdan sonra hacetini arz eder Allah Teala'ya. Mevla yerine getirir. Evet.